ElMütekebbir, Allah'ın en güzel isimlerinden biridir. Onun büyüklüğünü, yüceliğini, her şeyden üstün olduğunu ve KibirdenUzak bir azameti ifade eder. Kur'an-ı Kerim'de O, azizdir, cebbardır, mütekebbirdir. Haşr 59-23 buyurulur. ElMütekebbir Allah'ın eşsiz kudretini ve hiçbir şeye benzemezliğini gösterir. O her şeyin yaratıcısıdır. Her şey ona muhtaçtır. O ise hiçbir şeye muhtaç değildir. Bu isim kullarına hem hayranlık hem de tevazu hissi verir. Çünkü gerçek büyüklük yalnız Allah'a aittir. ElMütekebbir, büyüklenen, yüce olan anlamına gelir. Ama bu insanlardaki kibirle karıştırılmamalıdır. Allah'ın büyüklüğü onun zatına mahsustur. Zulümden, eksiklikten, zayıflıktan uzaktır. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O, her şeyi işiten ve görendir. Şura 42-11. Kainat, onun azametinin bir aynasıdır. Göklerin genişliği, dağların heybeti, denizlerin derinliği, hepsi El-Mütekebbir'in büyüklüğüne işaret eder. Kul, bu ismi andığında Allah'ın yüceliği karşısında kendi acizliğini fark eder, ona boyun eğer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem El-Mütekebbir'in yansımasını ümmetine tevazuyla göstermiştir. O Allah'ın büyüklüğünü en iyi bilenlerden biriydi. Bu yüzden KibirdenUzak, alçak gönüllü bir hayat sürdü. Allah kibirlenenleri sevmez. Nahl 16-23 ayeti, büyüklüğün yalnız Allah'a ait olduğunu vurgular. Peygamberimiz ümmetine Allah'ın azameti karşısında mütevazı olmayı öğretmiş. YaMütekebbir diyerek onun yüceliğini anmayı miras bırakmıştır. Müslümanlar da bu yolda kibirden arınır. Allah'ın büyüklüğünü kalple tasdik eder. ElMütekebbir her şeyin üstündedir. Zalimler kibirlenip güç gösterse de Allah onların üstünde bir kudretle hükmeder. Büyüklük benim ridamdır. Kim bunda bana ortaklık iddia ederse onu ateşe atarım. Müslim 1-136 hadisi, El-Mütekebbir'in yalnız Allah'a ait olduğunu bildirir. O dilediğini yükseltir, dilediğini alçaltır. Hiçbir şey onun iradesine karşı duramaz. Kul bu isme sığındığında Allah'ın her şeye galip olduğunu bilir, ona teslim olur. ElMütekebbir kalplere de azametini hissettirir. Dünya insanı kibre sürükleyen tuzaklarla doludur. Ama Allah'ın büyüklüğünü anlayan bir mümin kendini beğenmişlikten uzak durur. YaMütekebbir diyerek dua eder. Çünkü onun yüceliği her şeyi gölgede bırakır. Bu isim insanı tevazuya çağırır. Allah'ın azameti karşısında secdeye kapanmayı öğretir. Günümüzde El-Mütekebbir'in anlamı bize yol gösterir. İnsanlar güç ve şöhretle kibirlenirken gerçek büyüklüğün Allah'ta olduğunu unutur. Ona sığınalım. YaMütekebbir bizi kibirden koru. ElMütekebbir her şeyin üstünde kalplerin hakikisidir.